Sayın Başbakanımızın iki Mayıs Ordu ziyaretinde açılıp açılmayacağı tartışılıyor idi. Fakat biz özellikle Cumhurbaşkanımızın da Başbakanımızın da e, bu açılışta hazır olmasını talep ettik. iki Mayıs'ta Ordu'da yapacağımız, Sayın Başbakanımızın katılacağı mitingi havalimanında yapmak suretiyle aynı zamanda da bir ilk olacak bizim açımızdan, en azından Ordu açısından. Havalimanındaki bir mitingle birlikte Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın da katılacağı resmi bir mitingle birlikte e, Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın da katılımıyla inşallah havalimanımızı yirmi iki Mayıs tarihi itibarıyla fiili olarak açmış olacağız. Tabii e, bu açılış gerçekleşinceye kadar e, resmi uçuşlar olmayacak. Gayri resmi uçuşlar ve deneme uçuşları elbette olacak. Malumlarınız bu yıl havanın aşırı yağışlı olması sebebiyle bir fiziki gecikme olmuştu. Bu gecikmeleri de dikkate aldığımızda, dolgu alanlarının da hızlı bir şekilde yapıldığını dikkate aldığımızda yirmi iki Mayıs tarihi her anlamda havalimanının resmi ve fiili olarak biteceği tarih olmuş olacak. yirmi altı Mayıs'tan itibaren de hem Türk Hava Yolları hem de Anadolu Jet tarifeye koymak suretiyle şu an itibariyle bilet satışlarına başladı. Özellikle İstanbul'daki hemşehrilerimizin yoğun bir talebi olacak. Diyeyim, sadece üç tane özel uçak o gün Ordu'ya, Giresun Havalimanı'na inme konusunda bir organizasyon yapılmıştı. Yurt dışındaki hemşehrilerimizden de çok ciddi bir talep var. Biz dün bizzat hem Cumhurbaşkanlığımızda hem de Başbakanlığımızda yaptığımız görüşmede iki hem Cumhurbaşkanlığı'nın hem de Başbakanlığı'nın bir açması talebinin uygun olduğunu, dolayısıyla iki Mayıs'taki mitingin de o tarihte yapılmasını, hatta Giresun mitinginin de o tarihte yapılmasını, dolayısıyla Ordu ve Giresun'un ortak bir yerde havalimanının bir kenarında uçaklar indikten sonra hem bir açılış hem bir e, görsel şov hem de bir mitingle, resmi bir mitingle e, bu heyecanı paylaşalım dedik.